Herkese selamlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar videoya geçmeden önce like atıp kanala abone olursanız çok ama çok mutlu olurum. Keyifli seyirler. Evet arkadaşlar, yepyeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar görevleri 37'ye kadar kastık aga, görüyorsunuz 37'ye kadar gittik. Onları açacağız.
İnandım inandım tamam.
Hadi bakayım kardeşim, başlayalım. 2000 altınımızı alalım aga. 100 mücevher severiz. Hadi bugün bize bir şey verirsin be oyun. Bir şey verme ihtimalim vardır belki. 200 kredi alalım aga. Şu greyimizi de açmaya doğru gidelim artık. Ya bir şey ver be oyun, var mı bir şey ver be.
İyice, iyice sıçtık mı?
2000 altın daha alıyoruz aga. Çok güzel bu arada. Harbi 2000 altın, 4000 altın oldu. İş yapar abi, niye iş yapmasın?
Tabii efendim.
Oha! Arkadaşlar ben bu sporu yapıyorum aga. Harbi bu sporu yapıyorum bak. Harbi diyorum, ben bu sporu yapıyorum. Gözleriniz önünde şimdi büyü de yapacağım aga.
Tuttum tüfeği. Tık! Tüfekte kurşun yok.
Gizemliyi efsaneviye çevirmeye çalışacağım. Yapabilecek miyim bilemiyorum. Ama yapmak için elimden gelen her şeyi yapacağım kardeşim.
İnandım inandım tamam.
Hadi bakayım. Hadi bakayım herrü merrü.
Erru merru, erru merru.
Epetua sepetua. Gel ha.
Efetua, sepetua, mefetua.
Ya bunda olmadı aga, bunda olmadı bak. Bunda olmadı ama diğerinde olacak bak. Diğerinde biliyorum kanka olacak. Yine olmadı aga. Ya yine olmadı ya, yine olmadı. Neyse. Aga gizemliden güzel bir şey çıkarırız ya. Harbiden çıkarırız ya.
Sıçtık bari sıvayım dedim.
Ya gizemliden bir şey verirsin be oyun. Rica ediyorum oyun senden bak.
Tabii efendim.
Biliyorum bana bir şey vermiyorsun aga. Lütfen. Lütfen ama lütfen. Artık bir şey ver be.
E nasıl olacak abi? Nasıl olacak yani?
Harbi artık gizemliden bir şey çıkar gözümüzün önüne. Artık gizemliden bir şey çıkar be aga.
Tabii efendim.
Harbi çıkar ya. Hadi bakayım kardeşim. Hadi bakayım kardeşim. Aksesuar.
Abi bu kadar mı kolay ya? Nasıl abi ya?
Ya fena değil aga, ne bileyim ya. Daha güzel şeyler de olabilirdi ama aksesuar da fena değil.
İnandım inandım tamam.
200 kredi daha alalım aga. Şimdi Grey kaç kredi oldu? 680 oldu. Şu rozeti de alalım aga.
Oyun. Destansı. Destansı mı? Ne çıktı? Barley'nin bir şeyi çıktı da. Arkadaşlar bildiğiniz üzere Finx karakterini 7. seviyeye kadar yükseltmiştim.
Duygulandınız.
Bugün bir tık daha yükselteceğim. Evet 8 yaptık aga. 9 yapabiliyor muyuz? Evet 9 da yapabiliyoruz. Arkadaşlar Finx karakterini 9 seviye yapıyorum. Finx'in altın duraklama süper gücü.
Kanuni Sultan Süleyman!
Finx'in altın duraklama yıldız gücünü çok ama çok beğendim.
İnandım inandım tamam.
Bunu satın almaya karar verdim arkadaşlar. Artık size bir hayırlı olsun yazarsınız.
Allah'tan üstümde çakı var. Hemen çektim çakıyı, açtım.
Şu yeni gelen yıldız gücünü bir deneyelim aga. Ya Habibi, ya Habibi.
Turr, turr, tren.
Hayır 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 hayır. Oha abi ya, oha ya, gol yedik ya. Ne yapıyorsun Bibi ya? Harbi ne yapıyorsun ya? Aga Bibi'nin yaptığı harekete bak ya. Bibi'nin şu yaptığı hareketi görüyorsunuz değil mi?
Aman aman nereye geldik bir anda?
Bir kişi kestim aga. Bir kişi daha kestim. Perıl'da kestim aga. Perıl'da kestim. Golümü de attım kardeşim. Hadi bakayım.
Tabii efendim.
Aga güzel ulti attım. Güzel ulti attım. Adam orada çok fena sersemlettim. Perıl ne yapıyorsun ya? At kardeşim bu golü de at ya. Bu golü de at ya. Bu abi dislike atıyor. Neye atıyorsan?
Sensin o.
Arkadaşlar ilk maçımızı kazandık Finx'le. Maçın adamı nasıl Bibi olmuş abi ya.
Abi bu kadar mı kolay ya?
Bir şey de vermedi aga. Bir şey de vermedi. Yapacak bir şey yok. Neyse arkadaşlar, hiç zaman kaybetmeden şuradan bir kostüm alacaktım ben. 8 bitin bu yeni gelen kostümünü de alayım. Gerçekten çok hoşuma gitti. 8 bitte benim kostümüm de yoktu.
Duygulandınız. Duygulandınız.
Bu kostüm fazla değerli değil ama çok hoş duran bir kostüm. Ondan dolayı bu kostümü alıyorum aga. Siz de almak istiyorsanız alın.
Tabii efendim.
Kesinlikle tavsiye ediyorum. Ben de alıyorum aga. Artık bir hayırlı olsun da alırız. 39 elmasa gerçekten çok güzel bir kostüm. Arkadaşlar kostümümüzü aldık. Eğitim alanında bir kostümü deneyelim. Harbi çok güzel duruyor ya bu kostüm. Baksana kardeşim.
Baksana kanka çok güzel vuruyor ya.
İnandım inandım tamam.
Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun kardeşim? Arkadaşlar gördüğünüz üzere Finx'i 9 seviye yaptık.
Ay ben yakış.
Yıldız gücü aldık. Ve 8 bite güzel bir kostüm aldık.
Tut şunun ucunu döşeyelim abi.
Yani bence güzel bir video oldu. Hoş bir video oldu. Size like atarsanız, kanala abone olursanız çok ama çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.